Merhaba, Tevfik Yılmaz ben, Kurtköy Emlakçısı. Bu videomuzda da değerleme yetkisi verme işlemini size göstermek istiyorum. Tıklıyoruz. Hangi gayrimenkulle yetki vermek istiyorsanız buraya işe tıklıyorsunuz ve karşınıza bu sayfa çıkıyor. Bu sayfadan e, eskiden e, banka sizden çıktı ister ama şu an çıktı istemiyor. Bu e, şu anki bu görmüş olduğunuz e, tik yeterli yeterli oluyor. Ama bu evrağı da isteyebilirler sizden. Bunu indirip buradan çıktı alabilirsiniz ve indirebilirsiniz. İmzalayıp gönderebilirsiniz karşı tarafa. E, bu evrak olmadan herhangi bir eksper sizin e, web tapunuza girip inceleme yapamıyor. Şu anda sayfadan atıldık ama zaten işlemi görmüş oldunuz. Zaman aşımı oldu muhtemelen sayfa. Yetki verme işlemi de bu şekilde olmaktadır. İyi günler diliyorum.